Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, on bir ayın sultanı Ramazan ayının içinde Ramazan ayının en mübarek gecesi Kadir Gecesi'ni ihya ediyoruz. Allah-u Teala Hazretleri Kadir Gecesi'nin kadrini kıymetini bilip kadri bilinenlerden olmayı cümlemize nasip eylesin. Hazreti Ayşe annemiz soruyor. Ya Resulallah, Kadir Gecesi'ne denk gelirsek, Kadir Gecesi'ni yakalarsak nasıl dua edelim diye. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allahümme inneke afuvvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Ya Rabbi, sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizi de affeyle diye böyle dua etmesini tavsiye etmiş. Hazreti Ayşe annemiz şahsında biz müminlere de güzel bir dua öğretmiş. Kıymetli kardeşlerim, Kadir Gecesi Kur'anca tescilli mübarek bir gecesi, gecedir. Adına müstakil bir sure indirilmiştir ki Kadir Suresi diye Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Ve Kadir Gecesi'ni bu kadar kıymetli yapan nedir diye e, sorulduğunda ki Rabbimiz Bismillahirrahmanirrahim İnna enzelnahu fi leyletil kadr leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Yani e, biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik diyor. Sonra bir ayet sonra da Kadir Gecesi bin aydan hayırlıdır. Ama ondan önce arada bir soru daha var. Ve ma edrake ma leyletül kadr. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen nereden bileceksin diye soruyor da sonra da o bin geceden daha hayırlıdır. İçerisinde Kadir Gecesi bulunmayan diye bilgi veriyor. Yani bir ömre bedel seksen üç sene dört aya tekabül ediyor. Kadir Gecesi'ni bu kadar muteber yapan, ömürlük yapan, bir ömre bedel yapan neymiş? O gece Kur'an'ın doğum gecesi oluşuymuş. Kur'an nazil olduğu geceyi bin aydan hayırlı yapmış. Nazil olduğu Abdullah'ın yetimini alemlere rahmet kılmış. Nazil olduğu şehri şehirlerin anası kılmış. Nazil olduğu ayı on bir aya sultan yapmış. Şimdi sorarım size kıymetli dostlar, bu Kur'an bizim hayatımıza nazil olursa bizim değerimiz kaça katlanır? Kadir Gecesi gibi muteber, efendim güzel bir kul olur muyuz? Elbette oluruz. Fakat soru şu, Kadir Gece, efendim Kur'an bizim hayatımıza Nazil oldu mu? Şöyle bakalım, altı bin küsür ayeti kerimeden acaba kaçını bizler yaşayabiliyoruz ki Kadir Gecesi gibi kadri bilinen müminlerden olalım. Kardeşlerim, birkaç tane örnek vermek istiyorum. Mesela namazla ilgili yüz civarında ayeti kerime var. Şöyle namazla ilgili ayetlere baktığımızda Türkiye'li Müslümanların yüzde yetmişinin hayatına nazil olmadığını görüyoruz. Çünkü Türkiye'li Müslümanların yüzde yetmişi maalesef namaz kılamıyor. Efendim, aileyle ilgili ayetlere baktığımızda ki Rabbimiz namazı ikame edin der de namazın nasıl ikame edileceğini sevgili Peygamberimize bırakır. Ama aileyle ilgili problemler çıktığında Bakara suresinde başlar da ta Talak suresine kadar efendim ayrıntılı bir bilgi verir. Son günlerin en önemli problemi aile meselelerimiz. Fakat aileyle ilgili meselelerde e, acaba ne kadarını yaşayabiliyoruz diye yine kendimize bir soru yönelttiğimizde maalesef efendim aileyle ilgili ayetlerin de henüz bizim hayatımıza nazil olamadığını görüyoruz. Zekatla ilgili böyle, mirasla ilgili böyle, yani birçok ticaretle ilgili meselelerde böyle. Sorarım size, şimdi şefaatini umduğumuz, doğum gecesini kutladığımız bu mübarek kitabın hangi ayetleri bizim hayatımızda var? Efendim, e, bu gecede asıl sorulması gereken mesele budur. Eğer Kur'an bizim hayatımıza nazil olsaydı Allah'ın izniyle Kur'an gibi biz de Kur'an'dan bereketlenerek, feyizlenerek çok kıymetli, çok tatlı, çok böyle güzel bir mümin olacaktık. İşte bu gecede efendim kendimize yapacağımız en büyük iyilik bir, Kur'an okumasını bilmiyorsak okumayı öğreneceğiz. İki, Rabbimiz bize ne diyor diye Kur'an'ı, okuduğumuz Kur'an'ı anlamaya gayret edeceğiz. Üç, okuduğumuz, anladığımız Kur'an'ın doğum gecesinden başlayarak efendim hayatımıza tatbik etmek için bir gayret içerisine gireceğiz. Eğer bu anlayışta olursak Allah'ın izniyle bu Kur'an bizim hayatımıza nazil olmaya başlar ki en çok arzu ettiğimiz mesele budur kıymetli kardeşlerim. Sevgili Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında okuyup da anlamadığı, anlayıp da hayatına tatbik etmediği bir ayet gösterebilir miyiz? Sahabe-i güzin efendilerimiz okuduklarını anlayıp hemen yaşamanın derdine düşmüşler. Hazreti Osman Efendimiz kerremallahu veçhe, yani e, Allah şefaatlerine nail eylesin, beş ayet alırdı Resulullah'tan, onu hayatına tatbik eder, ikinci beş ayete geçerdi. Abdullah İbni Ömer Efendimiz radıyallahu anhuma, efendim o da beş yılda mı? sekiz yılda, özür diliyorum. sekiz yılda Bakara suresini ezberlemiş, anlamış, hayatına tatbik etmiş. Bir de şükür kurbanı keserek eşine, dostuna, akrabasına ikram etmiş. Şimdi biz de bu Kadir Gecesi'nde kendimize sormamız gereken en önemli soru, ben Kur'an'dan acaba kaç tane ayeti anladım ve hayatımda tatbik edebiliyorum diye. Kardeşlerim, hayatımıza birçok sınavlardan geçiyoruz. Ve efendim bu sınavlar için gece gündüz demeden çalışıyoruz. Büyük günün sınavı var. Biz ona K S S diyoruz. K S S'nin bütün soruları sadece bu kitaptan çıkacak. Efendim K S S sınavına hazırlanıyor musunuz diye sorduğumda seminerlerde, hocam yeni bir sınav mı ihdas edildi? Efendim bizim haberimiz yok. Nedir bu sınav diye soruyorlar. Diyorum ki siyasi görüşünüz, etnik yapınız, eğitiminiz, cinsiyetiniz ne olursa olsun mutlaka bu sınava gireceksiniz, gireceğiz. Hocam nedir bu sınav? Kıyamette seçme sınavı. Efendim kıyamette seçme sınavı, hepimiz gireceğiz. Gelişimiz bu dünyaya elimizde olmadığı gibi buradan gidişimiz de bizim elimizde olmayacak. İşte bu dünyadan gitmeden efendim ahirette bütün soruların kendisinden çıkacağı şu mübarek kitabımızı okuyup anlamak bu gecenin kendimize yapacağımız en büyük iyiliği olacaktır diye bir kardeşiniz olarak önce nefsime, sonra da siz kıymetli kardeşlerime hatırlatmak isterim. Hocam biz bu mübarek geceleri değerlendirmek, Kadir Gecesi'ni yakalamak, feyzinden, bereketinden en güzel şekilde istifade etmek için ne yapmamız gerekir? Bir geceyi değerlendirmenin efendim en kolay yolu nedir diye eğer bir başka soru yöneltecek olsanız size birkaç pratik şey tavsiye edebilirim. Yine sevgili Peygamberimizin mübarek tavsiyelerinden yola çıkarak. Bir, kıymetli kardeşlerim, akşam namazından sonra Haşr suresinin son üç ayetini okumanızı, Hüvallahüllezi diye başlayan o mübarek ayetleri okumanızı, yine akşam namazından sonra Vaka suresini okumanızı tavsiye ederim. Vaka suresine zenginlik suresi de diyebilirsiniz. Efendim zengin olmak isteyen bu sureye devam etsin buyurulmuş. Efendim öbür taraftan akşam namazından sonra iki, dört, altı rekat hiç olmazsa evvabin namazı kılabiliriz. Allah'a yönelenlerin devam ettiği bir namaz ki sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam evvabin namazına devam edenlerin denizlerin köpüğü kadar günahı olsa affına vesiledir diye buyurmuş Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz.
Bir başka nokta, yatsı namazını cemaatle kılmanızı tavsiye ederim. Bir kimse yatsı namazını cemaatle kılarsa gecenin yarısını ibadetle geçirmiştir. Sabah namazını da cemaatle kılarsa diğer yarısını ibadetle geçirmiş gibi ecir ve sevap verilir kendisine diye Efendimiz müjdelerken öbür taraftan bir de uyarısı var. Yatsı ve sabah namazına münafıklar güç yetiremez buyuruyor. Dolayısıyla yatsı ve sabah namazını cemaatle kılmaya gayret edelim ki bütün geceyi ibadetle geçirmiş gibi ecir ve sevap alalım. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir başka tavsiyesi de geceleyin sahur vaktine kalkın. Sahur berekettir. Sahur vaktinde de teheccüd namazı kılın buyurmuş. Geceleyin teheccüd namazından iki rekat kılmak dünya ve içindeki her şeyden daha hayırlıdır diye müjdelemiş. Sevgili Peygamberimiz ne kadar kılardı diye merak edip soranlara sekiz rekat olarak teheccüd namazına sevgili Peygamberimiz devam etmiş. Ve teheccüd vakti yok mu isteyen vereyim, yok mu hasta olan şifa vereyim, yok mu sıkıntısı olan gideri vereyim diye Yüce Rabbimizin sabaha kadar kullarına açık bir çek sunduğu, gök sofrasını sunduğu bir zaman dilimidir. Dolayısıyla teheccüd vaktini değerlendirelim. Yatsı namazından sonra Âmener Resulü diye başlayan Bakara suresinin son iki ayeti Miraç hediyesidir bizlere, biliyorsunuz. Ona da devam etmenizi, okumanızı rica ederim bir kardeşiniz olarak. Efendimiz Aleyhisselam Âmener Resulü'yü Bakara suresinin son iki ayetini okuyan kimseye o gece bu kafidir buyurmuş. Bir başka yine Kur'an'dan tavsiye ise efendim Mülk suresidir. Tebareke suresini de okuyun, kabir azabına engel olur diye sevgili Peygamberimiz haber ediyor. Hatta şöyle tarif ediyor. Bir kimse kabre konulduğunda eşleri, eşi, sevdiği, dostları, malı, mülkü gelir. Kabre koyduklarında herkes çeker gider, ameliyle baş başa kalır. Böyle tam kabre konulmuşken güleç yüzlü, tatlı dilli birisi çıka gelir. Sen de kimsin be mübarek diye sorar da kabre konulan şahıs, ben senin dünyadayken okuduğun Tebareke suresiyim. Allah beni sana arkadaş olarak gönderdi diye bilgi veriliyor aziz kardeşlerim. İşte efendim yapacağımız bir başka güzel amelde yatsı namazından sonra Tebareke suresini okumaktır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiyeleri arasında. Sabah namazını kıldıktan sonra da efendim Yasin-i Şerif'i okumanızı tavsiye ederim. Bir kimse efendim Yasin-i Şerif'i ne maksatla okursa Allah o kimseye o muradına nail eder diye ayrıca bir başka müjde var. Yasin-i Şerif Kur'an'ın kalbidir. Gönlüm öyle arzu eder ki Her müminin gönlünde de bu Yasin-i Şerif olsa diye Efendimiz bir temennisini de dile getirmiş. Sadece bunları yapsa bir mümin bir geceyi değerlendirmiş olur Allah'ın izniyle. Ha siz buna dualarınızı da ekleyin. Neye ihtiyacınız varsa Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki ayakkabınızın bağcığını bile yitirseniz Rabbinizden isteyin buyuruyor. Biz birbirimize derdimizi anlattığımız kadar bize şah damarımızdan daha yakın olan Rabbimize derdimizi arz edemiyoruz. Dua edin, icabet edeyim buyuruyor. Rabbimiz dualarımızı mutlaka kabul eder ama illa bizim istediğimizi verecek anlamına gelmiyor. Duanın üç kabul şekli var kıymetli dostlar. Birincisi, bizim için istediğimizin aynen gerçekleşmesidir. Dua edenin de en çok hoşuna giden kısmı burasıdır. İkinci kabul şekli, bizim istediğimiz hayırlı değildir de Allah bundan daha iyisini verir. Biz bunu fark edemeyebiliriz. Ya da bu istediğimiz bizim için hayırlı olmadığı için dua ibadetin özüdür, iliğidir. Efendim ahirette karşılığını bize verecektir. Bu üç şekilden birisiyle Allah mutlaka duamıza icabet ediyor. İşte böyle mübarek günleri ve geceleri fırsat bilerek kendimize, anamıza, babamıza, ninemize, dedemize ve evladımıza dua etmeyi ihmal etmeyelim derim kıymetli dostlar. Çünkü kişinin anasına babasına duayı terk etmesi rızkının daralmasına sebeptir diyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Öbür taraftan evladınıza yaptığınız dua peygamberin ümmetine yaptığı dua gibidir buyurarak evladımıza da dua etmemizi sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere öğütlüyor. Bir de bütün mümin kardeşlerimize dua edelim ki duanın en kestirme kabul yoludur. Hani diyelim ki kendim için ne istiyorsam çok sevdiğim bir kardeşimi gözümün önüne getirerek Ya Rabbi filanca kardeşime şunu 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 ihsan eyle, evladını hayırlı eyle, yuvasına hayırlı geçim ver, rızık endişesi çektirme, neye ihtiyacımız varsa bunları sevdiğimiz bir kardeşimiz üzerinden istediğimizde sevgili Peygamberimiz buyuruyor ki bu günahsız ağızla yapılan duadır ve sen böyle kardeşine bu duaları yaptıkça yanı başında bir melek de der ki Ya Rabbi aynısını buna da ver, Ya Rabbi aynısını buna da ver, Ya Rabbi aynısını buna da ver diye dua eder. Şimdi işte bu mübarek gün ve geceler bunun için bir fırsat dilimidir. Lütfen Kendimize, anamıza, babamıza, evladımıza, eşimize ve bütün insanlık ve Müslümanlara dua edelim. Ve şu Covid on dokuz imtihanından da bir an önce kurtulmak için ülke olarak, millet olarak bu mübarek gün ve gecelerde lütfen dua edelim. Allah-u Teala Hazretleri Kadir Gecesi'nin kadrinden, feyzinden en güzel şekilde istifade edebilmeyi nasip eylesin. Bir geceyi değerlendirmenin en kolay, en pratik yolunu böylece size özetledim. Hocam bunlar bana yetmedi, biraz daha ilave tavsiyen var mı diye merak edip soranlara hiç değilse yüz defa Estağfirullah, Estağfirullah, Estağfirullah demenizi, yüz defa La ilahe illallah Muhammedur Resulullah demenizi, yüz defa Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed demenizi, yüz defa İhlas suresini, Kul huvallahu ehad suresini besmele ile okumanızı, beş yüz veya bin defa da Allah, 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 Allah diye zikretmenizi tavsiye ederim. Hani Mevlid-i Şerif'in müellifi Süleyman Çelebi rahmetullahi aleyh demiş ya, bir kez Allah dese aşk ile lisan, dökülür cümle günah misli hazen diyor. Hazineler dolusu günahınız da olsa affına vesiledir diyor ya, işte aşkla, şevkle biz Rabbimizi zikrettiğimiz sürece o da bizi zikredecek. Lütfen bunu da unutmayalım. Ne diyelim? Allah-u Teala Hazretleri hepimizin Kadir Gecesi'ni mübarek eylesin. Kadir Gecesi'nin bereketinden istifade edip Kadir Gecesi gibi muteber bir kul olabilmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin.